Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adı Sevgi dizisinin yeni bölümünü biraz sonra izleyeceksiniz. Dizide neler olacağını, Volkan Zeynep'i ne yaptı? Zeynep öldü mü? Volkan hapse neden girdi? Macide'nin Zeynep'e karşı uyguladığı kötü muamele nasıl sonuçlanacak? Volkan ve Macide Zeynep'e karşı gittikçe acımasızlaşırken Ekrem'in tavrı ne olacak? Ve sonda Elif'i kim kaçırdı? Emir bütün engelleri aşıp Elif'e ulaşabilecek mi? Bütün bunları bilmek için kanalımızı izleyin. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.